Evet dostlarım, hepinize öncelikle günaydınlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi piyasaya yeni çıkmış olan Hero Mega adlı supplement firmasını inceleyeceğiz. Baktığımız zaman firmanın başlarında, kurucularında Furkan Er'i görüyoruz. Ve diğer sporcu olan Doğan Can Polat, iki tane girişimci, sporcu insanların kurduğu bir firma. Bunu daha önce nerede gördük? Yine Furkan Er'le Göktuğ Alaf'ın kurduğu The Gladio markasına gördük dostlarım. Şimdi şöyle bir durum var. Bu firmaya ben size %100 güvenin desem <laughs> ertesi gün kapanır mı kapanmaz mı? İlgilenilir mi, ilgilenilmez mi alakalı sorunsun ben size cevabını veremem. Çünkü daha önceden böyle bir şey yaptıkları için şimdi müşteri memnuniyeti açısından ben düşünüyorsam eğer bir arafta kalırım. Şimdi eğri oturup doğru konuşmak lazım. Markayı kesinlikle kötülemiyorum. Yeni bir girişim fikri var burada. Elbette ki desteklenmesi lazım. Elbette ki fikirlere saygı duyulması lazım. Orası ayrı bir konu. Fakat daha önceden The Gladio markası üzerinde yapılan özensizlik mi dersiniz artık ya da boş vermişlik mi dersiniz? Bu olduğu için buna güvenir misiniz onu bilmiyorum. Bu tamamen artık size kalmış bir durum ve sizin markaya ve sporculara olan güveninize kalmış bir durum. Bu videoda olabildiğince hızlı bir şekilde sizlere ürünlerini tek tek anlatıp içeriklerini yorumlamaya çalışacağım. Piyasadaki diğer tüm markalara göre olarak konuşacağım. İsterseniz bu firma ile alakalı olan diğer detayları bir köşeye bırakalım. Önce bir site, daha sonra ürünlere bir göz atıp yorumlayalım kısaca. Dostlarım, şimdi sizin de gördüğünüz gibi site temasına baktığımız zaman birazcık amatör diyebilirim açıkçası. Ön üst banner kısmında iki tane sporcunun resmi var. <laughs> Yani e-ticaret sitesi olarak baktığımız zaman ve müşteri olarak baktığım zaman birazcık bana saçma geldi açıkçası. Ama onun dışında diğer bileşenleri de zaten bildiğimiz site. Yani e-ticaret siteleriyle zaten birebir aynı. Ön rafta zaten kendi ürünlerini tanıtmışlar diyebilirim. Şimdi ilk ürünleri benim size göstereceğim Mega Gainer diye geçiyor. Fiyatı şu anda lansman fiyatı olarak 289 TL. Fakat normal fiyatı 499 TL. Bu olabilir. Hani düşünebilirsiniz abi niye bu kadar ucuz? Lansman fiyatları gayet ucuz oluyor. Hani yeni bir ürün çıkardığınız için yani kar marjınızdan bayağı kısmanız lazım. Fakat içeriğine baktığımız zaman aslında yani çok yüksek bir seviyede bir kalori miktarı veyahut da diğer bileşenlerin yüksekliğine rastlayamıyoruz açıkçası. Yani bu tür yeni firmalarda aslında bir farklılık olması gerekiyor. Hani bir ürün çıkarıyorsun, evet güzel. Fakat senin birçok rakibin var. Yani burada ben sana oturup birçok markayı sayabilirim rakibin olabilecek Türkiye piyasasında. Fakat <laughs> yani bana soracaksınız eğer objektif olarak yorumlayacaksam eğer Bu ürünün mesela bir can alıcı bir noktası yok. Ha, fiyatı dersiniz eğer fiyatı olabilir. Yani onun dışında herhangi bir şey yok maalesef ki. Siz de tabii ki ürünün içeriğine bakabilirsiniz fakat ben şahsi olarak yorumlayacaksam eğer dostlarım, ürünün içeriğine baktığınız zaman bir can alıcı noktası maalesef yok. Hani şunu demeye çalışıyorum. Bir servisinde çok yüksek bir kalori yok. Fiyatı uygun mu? Evet. Tercih nasıl? Tamamen size kalmış. İkinci ürünümüz ise dostlarım Hero Whey whey protein takviyesi. İçerisinde söylediklerine göre whey protein konsantresi var. Servisinde ise 23 gramlık bir protein değeri var ve toplamda 71 servis çıkıyor. Genel olarak bakacaksak zaten hani piyasadaki çoğu ürünle içeriği aynı diyebiliriz. Fakat yeni çıkan bir ürün dediğim gibi yine çiçeği burnunda olan firmalar arasına girer. Tercihi size bırakıyorum, olabilir. Konsantre whey protein neden olmasın? Ara öğünlerinizde antrenman sonrasında kullanabileceğiniz bir protein türü kaynağıdır. Onun dışında bu ürüne şu an bir şey katmak tat vesaire için çok daha yeni. Bir tester olması lazım ki en azından tat vesaire tatlandırıcı açısından nasıl bir kalite var görüp tatmak lazım kısacası. Üçüncü ürünümüz ise dostlarım Hero Mega'nın pre-workout'ı. Yani şöyle söylemek lazım. Bence içerik çok yüksek değil. Çok çeşitli fakat çok yüksek değil. Yani iki tane bir pre-workout bence mantığı olmalı. Eğer çok fazla çeşit koyuyorsanız belli başlı ürünlerin çok yüksek değerde olması lazım. Yani ben buraya baktığım zaman betalin var 3 gram. <laughs> Yani 4,5 gram falan da değil. BCA'sı sadece 1 gram. Yani bari bu 3 gram falan olsaydı. Yani diğer bileşenleri çok fazla düşük seviyede. Yani siz ölçeğini artırırsınız, servisi kısalır. Bu şekilde size fiyat olarak yansır. Bunu ben bir şey söylemek istemiyorum. Diğer seçenek olsaydı dostlarım en azından bir iki bileşen koyup ya da 3-4 tane bileşen koyup yüksek değerde olması en mantıklısı. Yani pre-workout çıkaracaksınız eğer can alıcı bir şey olması lazım yine her zamanki gibi. Fakat deneyip görmek lazım dediğim gibi. Bir diğer ürünümüz ise BCA'sı bu markanın dostlarım. Herhangi bir belirti yok hani fermente mi yoksa klasik bir BCAA mı diye. Ama baktığımız zaman içerisinde 6 gramlık bir BCAA değeri var. 4-1-1 rotasyonuna gidiyor. Ve içerisinde ufak da bir elektrolit likit ilavesi var. Magnezyum, sodyum, potasyum diye. Eklentiler güzel fakat içerisinde bir kafein görmeyi isterdim açıkçası. Çünkü elektrolit likitse eğer kafeinle beraber kombinasyonlaması daha mantıklı olurdu. Bunun dışında yani dediğim gibi ham madde kalitesi önemli. Fakat fermente mi yoksa klasik BCAA mı onunla alakalı bir bilgimiz yok. Bu markanın bir diğer ürünü olan L-karnitini. Bu markanın içerisinde taurin, kafein, yeşil çay ekstresi, C vitamini ile B6 var. Yani kombinasyonlaması güzel açıkçası. Herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten çoğu L-karnitin artık böyle kombinasyonlama yapılıyor içerisinde kompleks olarak. Fakat diğer markalar açısından konuşuyorum. 1000 mg olan var, 1500 olan var, 2000 olan var. En iyi değer bence 3000 mg ve üstü olması gerekiyor. O yüzden bu markada 3000 mg değerini yaptığı için gayet iyi diyebiliriz. Bu markada inceleyeceğimiz son ürün ise Whey Zero ürün dostlarım. Diğer izole proteinlere göre bu ürün kompleks bir izole gibi. Çünkü içerisinde hem izolat var hem de hidrolize protein var. İçeriklerine baktığımız zaman dostlarım ise tek servisinde 26 gram protein sizlere sunuyor. Şeker, onun dışında doymuş yağ oranları 0. Sadece yağ ve karbonhidrat değerleri birer gram olarak mevcut. Bu arada porsiyonu 32 gram, 32 gramda ise 26 gram protein veriyor. İçerisinde artı olarak B6 vitamini ilavesi var ve haricinden ise C vitamini takviyesi var. Bu da güzel. Genel olarak toparlamak gerekirse dostlarım, hani bu tamamen size kalmış. Bu sporcunun daha önceden çıkardığı bu firmaya baktığımız zaman dediğim gibi bir boş vermişlik vardı. Bence bu hoş bir şey mi? Değil. Tamam, insan <laughs> hata yapabilir elbette ki. En önemlisi hatayı düzeltmek. Bu hata nasıl düzeltilebilir? Elbette ki uzun dönemde yaptığı çalışmalarla düzeltilebilir. Yani tamamen kişiye kalmış bir durum. Bununla alakalı ben bir şey söylemek, daha sonra bana söylemek bir şey düşmez. Dediğim gibi tamamen size kalmış bir durum. İşte ham maddeler nereden tedarik ediliyor vesairesiyle alakalı herhangi bir şey ben göremedim site üzerinde. Bu tür durumlarda siz gene de tedbirli olun. Gene siz sorun, soruşturun ve hatta olabildiğince firmayla iletişim haline geçmeye çalışın. Yani BCAA'sını almak istiyorsunuz mesela, firmayı arayıp sorabilirsiniz. Ya ben bu BCAA almak istiyorum ama fermente BCAA mı yoksa klasik BCAA mı? Ya da ben whey proteininizi almak istiyorum ama içerisinde Volak whey mi var yoksa standart bir peynir altı suyu mu var? Gibi gibi soruları sorabilirsiniz. Sonuçta siz bu ürüne para ödüyorsunuz ve en azından ham maddesi güzel bir ürün almak istersiniz. Bir sonraki videolarda ve içeriklerde sizleri tekrardan görmek için bekliyorum dostlarım. Bugün artık son videomuz. Ben gidiyorum. Ben askere gidiyorum dostlarım. Bu artık son videomuz. Bugün zaten video atacağımı düşünürsek eğer yarın 17 Eylül günü, yani yarın <laughs> teslim olmaya gidiyorum. 6 ay boyunca olmayacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ve sağlıcakla kalın dostlarım.